Şey, alayım mı? Kolay hemen alayım.
Allah aşkına kola getirin de biz rahat edelim. Belki içeceğim şu an. Yani olamaz mı? Ne bakıyorsun?
Ee, şimdi sorularda şöyle bir şey var. Size ayrı, Bariş Bey ayrı soruldu.
Tekrar tek tek çeksek olmaz mı? Madem ayrı ayrı sormuşlar.
Yok. Şimdi şey e, birlikte birlikte olan da var.
Belki Yağmur Hanım bizimle çekmek istemez. Değil mi?
Yok, birlikte olan.
Vallahi boğarım. <laughs> Öldürürüm.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den yepyeni bir video geldi. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'i kışkırtma yaptı. Biz de sizlerle gelen yepyeni videoları paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.